Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi telefonda arayan kişinin ismini söyleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte video içeriğimize de başlıyoruz. Sağ üstte aslında 3 noktaya basıyoruz. Nereden? Ana ekrandaki telefon işaretine bastıktan sonra ve buradan ayarlara giriyoruz. Arayan kimliği duyurusuna basıyoruz. Ve buradan kim sizi aradıysa onu söyle ve her zaman seçeneğine bastığınız takdirde arayan kişinin ismini Xiaomi telefon sizlere söyleyecektir. Mesela örnek veriyorum, cep telefonunuzu bir yerde unuttunuz ama uzakta sizi kim aradığınızı merak ediyorsunuz. Direkt olarak işte telefonunuzun yanına gitmeden ve bu kişiyi öğrenmek için ise ekrandaki aşamaları teker teker takip ederek kişinin ismini telefonunuza kolaylıkla söyletebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.